Mahmud Efendi Hazretleri Üstadımız, Allah ondan razı olsun. Bu medreseleri yaşattı, kurdu, ilim, amel, ihlas aramızda yayıldı ve Allah'ın ikazı bizi daima, ey insan sen bir hiçten gelmedin, Allah'ın ol emriyle geldin şu dünyada. Gökten yağdıran Allah, yerden bitiren Allah. Çok kargaşa var, çok gürültü var, unutturuyorlar. Ama sakın unutmayasın. Allah'tan geldin, bir gün o Allah'a hesap vereceksin. Yunus Emre Hazretleri ne güzel buyurmuş. Beşerin derdine derman olur Kur'an, Kur'ansız canavardan da beterdir insan. Bizim yaptığımız bu. Allah var, ahiret var, nimetin sahibi gökten yağdırıyor, yerden bitiriyor ve peygamber gönderdi, kitap gönderdi, bir çizgi gösterdi. Bu çizgiyi bir gün sana soracak. Bu medreseler bugünlere kadar sizlerin de yardımıyla geldi. Allah sizlerden razı olsun. Müslüman halkın hem çocuğunu vermesi, hem mali destekte bulunması, hem arkasında durmasıyla bugüne gelmiştir bu medreseler. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Sizlerin yardımıyla, zekatlarıyla, fitreleriyle, sadakalarıyla yürüyor ve asıl kıymetli olan da bu. Neden? Bir hareket ki, bir çalışma ki arkasında toplum yok, halk yok, cemiyet yok. Kopmuştur, hakikatten gerçekten kopmuştur. Gene sizin yardımlarınıza talibiz. Allah kabul eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Kur'an'la beraber yaşamayı, haşrolmayı hepimize nasip eylesin inşallah.